Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Burada şeftalileri çekeceğiz.
Şeftali koparacağız değil mi bugün?
Evet.
Bahçemizdeki şeftali ağacı olmuş.
Hı hı. Burada çok, evet.
Ağaç şeftalilerimiz olmuş yani meyveler.
Burada çok karınca var.
Çok karınca var.
Bu da armut ağacı.
Ay, yuva yapmışlar.
Gel bakalım Asude. Gel bakalım kızım.
Armut vardı orada, gördüm. Arkadaşlar bakın, burada armut vardı.
Gel bakalım Asude.
Armut ağacı.
Dur. Kardeşini koparsın bakalım. Tam kardeşine göre.
Şurada şeftaliler var. Kopar.
Kopardı.
Bakayım yumuşak mıymış? Yo, sert. Sert bu. <laughs>
Olmuş o biraz. Sen de diğer taraftan kopar Asaf. Ver bakalım bunu.
Şu mu?
Gel bu tarafa. Yok, onlar küçük. Gel.
Hangisini koparacağım?
Bak. Şurada bir tane görüyor musun? Altta bak. Olmuş var bir tane.
Şu mu?
Büyük. Büyük. Hayır, şu şurada şurada şurada.
Ha, şu.
Şurada daha ilerideki.
Daha ileri şu.
Ya alttaki ise onun altındaki.
He, bu.
Heh o. Yavaş ha. Tamam oldu.
Anne.
Tut bakalım. Sen de tut bunu. Gösterin bakalım şeftalilerinizi.
Ben böyle aldım.
Ben de böyle anne.
Sen de öyle aldın.
Oynadım ben de.
Aferin size.
Artık çağlar bitmiştir.
Çağla kalmamıştır artık.
Evet, kalmamıştır.
Bak yakında elma da olacak.
Aa, elma ağacı mı vardı?
Evet.
Hatırladım şimdi ben o ağacı.
Elma var. Zeytin var. Şurada armut var yine.
Evet, o armutu ben görmüştüm zaten salyangozu.
Bu üzerimizdeki armutta pek bir şey yok. Nar var burada.
Salyangozcu. Kamu terk etmiş.
Burada. Burada. Elma.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Asude.